Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün ayın on sekizi Kırıkkale turna avımız. Aracımızı yükledik. İnşallah Levent abimgil almaya gideceğim. Bugün yine Levent abime misafirimiz var. Ankara'dan, Ankara'dan çok değerli Yusuf abim var. Onun yanına gideceğiz. O bugün oradaydı. Şu an eve geçti. İnşallah gece buluşacağız orada. Güzel bir turna avı yapmayı planlıyoruz. Yusuf abimin de bir emanetleri vardı. Hem onları götürüyoruz. Vallahi aracımızı yükledik. Her şeyimizi gideceğiz. Evet arkadaşlar, gece geldik. Çadırımızı kurdum. Yattık. Muhammed kardeşimiz orada. Mekandayız. Yusuf abigilin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, İlk balığımı aldım. Çok küçük. Bunu salıyorum. Ay, bebek bu ya. Bir tane küçük bebek aldık.
Vay be.
Gitti. Evet arkadaşlar, Muhammed kardeşim de aldı. Ama küçük.
Ama küçük salacağız bunu.
<laughs> Tabii ki.
Delmiş karnını.
Nasıl girmiş öyle ya?
Yırtmış.
Yırtmış mı?
Hı hı.
O zaman ölür ya. Ser. Bimin rapalasıyla ilk turnamızı aldık. İkinci turnamız. Bir tanesi de orada. Yatıyor bakın. Detaylı görürseniz. Arkadaşlar, Su abigille buluştuk. <clears throat>